Merhabalar değerli dostlar. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz arkadaşlarım. 2025-26 AGS üzerine kısa bir video arkadaşlarım paylaşmak istedim. Biliyorsunuz 2025 AGS ile ilgili arkadaşlarım zaten süreç hepimizin malumu. Şu an itibariyle arkadaşlar biliyorsunuz herhangi bir branş dağılımı, kontenjanı daha yapılmadı arkadaşlarım. İkincisi de alanı olmayan arkadaşların da sıralaması henüz belli değil. Üçüncüsü arkadaşlar akademi ne zaman başlayacak? Bu da arkadaşlarım şu an için belirsiz, net bir gün, tarih yok. Dördüncüsü de arkadaşlarım belirsizlikler içerisindeyiz. Hepimiz bekliyoruz. Hepiniz bekliyorsunuz. Şu an bırakın bunları, henüz arkadaşlarım ÖSYM verileri bile paylaşmadı. Yani o alan ortalamalardır veya kaç kişi girdi, bunlar bile arkadaşlarım doğru düzgün paylaşılamadı. Biliyorsunuz her sınav sonrası ÖSYM bunları bizlerle paylaşıyordu. Bakanlık nezdine baktığımızda ki arkadaşlarım buradan da henüz bir açıklama yok. Normalde öyle denilmişti. Sonuçlar açıklandıktan sonra branş bazlı dağılım arkadaşlarım öğretmen 10.000 atamada branş dağılımı arkadaşlarım açıklaması yapılacaktı. Orada da bir ses yok. Yani şu an iki taraf Milli Eğitim Bakanlığı ve arkadaşlarım ÖSYM de sessizliğe bürünmüş vaziyette. Mülakat sonuçları açıklanmadı biliyorsunuz 2025'te alınan bu sonuçlar henüz açıklanmadı. Çok soru soruyorsunuz, merak ediyorsunuz haklı olarak arkadaşlarım. Çünkü siz öğretmen arkadaşlarımızın bu kadar bekletilmeyi hak etmiyorsunuz arkadaşlarım. Daha şeffaf bir şekilde bence yol alınabilirdi ki insanların kafasında da bu kadar soru işareti olmazdı. Şu an hepimiz bekliyoruz. Eğer bir veri açıklaması gelirse veya herhangi bir açıklama gelirse zaten buradan tekrar sizi bilgilendirmeye çalışacağım. İkincisi arkadaşlarım yani bu burada kalsın. Yani şu an için durum bu. 2025 AGS ile ilgili durum bu arkadaşlarım. Sonuçlar evet açıklandı. Ama ÖABT'si olmayan arkadaşlar henüz sıralamalarını bilmiyor. Tam adam örnek diyorum. Özel eğitim veya resim veya arkadaşlarım müzik, görsel sanatlar. Hocam ben 55 bindeyim. Hocam ben 65 bindeyim. Hocam ben 85 bindeyim. Bu arkadaşlarım sizin tüm branşlar içerisindeki sıralamanızdır. Yani sınava örnek diyorum 400 bin kişi girmişse bu sıralamanızdır. Sizin branş sıralamanız arkadaşlarım değil. Onu da daha bekliyoruz. Sanki öyle geliyor ki bana arkadaşlarım bununla ilgili süreç bence biraz daha olsa arkadaşlarım uzayacak gibi gözüküyor ki temennimiz o değil. İnşallah en kısa sürede bir açıklığa kavuşur ya da bakan çıkar bir açıklama yapar bunun üzerine. En azından insanlar Bir plan, bir proje arkadaşlarım üretirler. Yani ömrümüz, ömrünüz arkadaşlarım beklemekle geçti. 2026 için arkadaşlarım şunu söyleyeyim. Bakınız hazırlanın demiyorum ama 2026 AGS'ye hazırlanmak isteyen arkadaşlarımız varsa ve hazırlanmayı düşünenler varsa ve arkadaşlarım sıralaması çok yüksekte olan arkadaşlarımız varsa, ilk defa bu sınava girecek olan arkadaşlarımız varsa, kısacası ben 2026 AGS'ye hazırlanacağım diye bir düşüncesi olan arkadaşlarımızın arkadaşlar bir an önce başlamasını tavsiye ediyorum. E, çünkü bir an önce yola koyulmamız lazım. Bu süreç hani vasatta olanlar, ortalarda olanlar, hocam ne olacak, ne bitecek? Örnek diyorum sıralaması bellidir. Misal atıyorum yani tarihten kendi branşımda arkadaşlarım işte 2000. sıradasın. Yani arkadaşlarım 2000'e atama olmayacağını tarihten hepimiz biliyoruz. O zaman ne yapmamız lazım arkadaşlarım? Böyle bir düşüncemiz varsa bence ivedi bir şekilde başlayalım. Çünkü zaman çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Belki bu süreç arkadaşlar, ki umarım öyle olmaz. Belki bu süreç yani 2025 AGS ve mülakata girenler için söylüyorum. Belki bu süreç 2 ay sonra, 2,5 ay sonra sonuçlanacak ya da 1,5 ay sonra sonuçlanacak. Bunu da bilmiyoruz arkadaşlar. Ama düşünen arkadaşlarımız varsa, hazırlanmayı düşünen arkadaşlarımız varsa bir an önce arkadaşlarım başlamanızı tavsiye ediyorum. 2026 AGS nasıl olur? Tabii ki bu bilinmez arkadaşlar ama ben AGS kısmının zaten ÖABT'lerimiz belli. AGS kısmının arkadaşlar bir tık daha 2025 AGS'ye göre bizi zorlayacağını düşünüyorum. O yüzden hani o rehavete kapılmayalım. 2025 zaten AGS kısmı çok çok kolaydı. Onu zaten çerez öyle gönderen konuşan arkadaşlarımız da var. Bizimle iletişime geçip hocam hani AGS'yi geçelim zaten onu yaparız. Alan için ne yapalım? Nasıl bir çalışma düzeni oluşturalım? Nasıl bir program çıkartalım? Bunun üzerine bazen istişare ediyoruz, konuşuyoruz. Burada arkadaşlarım yanlış tabii. Yani onu boş vermeyelim. Alan kısmına tabii ki de yoğunlaşalım. Belki daha fazla enerji ayıralım oraya. Ama 2026 AGS kısmını da arkadaşlarım boş vermeyelim. Yani şu an örnek söylüyorum. Yani bu süreç 1,5 ay sonra belki açıklanacak, sonuçlanacak. Belki 2 ay sonra, belki 10 gün sonra bilmiyoruz. Biz o zamana kadar hiç olmazsa bir iki dersi de olsa aradan çıkartabiliriz. Bir program, bir düzen oluşturup bir an önce arkadaşlarım bu yola girebiliriz. Girmeyi düşünen arkadaşlarım için söylüyorum. Böyle kısa bir video paylaşma hissiyatı duydum. Arkadaşlarım 2025 AGS ile ilgili zaten bir gelişme olursa burada sizinle konuşuruz, tekrar hasbihal ederiz ve bilgilendirmemizi yaparız. Ama 2026 e, AGS bir düşünenler, öğretmen arkadaşlarım, düşünen öğretmen arkadaşlarım veya sıralaması çok yükseklerde olan, ilk defa girecek olan arkadaşlarımızın ben bir an önce arkadaşlarım başlamasında fayda görüyorum, yarar görüyorum. Çünkü zaman çok hızlı bir şekilde ilerleyecek. Önümüzde ÖABT'si olanlar için özellikle konuşuyorum. ÖABT sınıf kısmı var. AGS kısmı var. MEB AGS kısmı var. ÖABT'si olmayan arkadaşlarım için de AGS kısmı var ama e, orada da arkadaşlarım iyi bir mücadele vermeniz lazım. Evet, bir rahatlık olabilir. ÖABT'miz yok diye ama arkadaşlarım birçok kişiyle siz kendi alanınızda mücadelenizi vereceksiniz. Dediğim gibi bu bilgilendirme videosunu paylaşmak istedim sizinle. Bir gelişme olursa arkadaşlar zaten buradan tekrar sizi bilgilendireceğim. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere değerli hocalarım.